Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yani videomuza toplum oluyor. Ay ışık üstüme parlıyor ya. Evet, devam eder misin Leyla? Ay tamam Eylül. Ben Leyla. Biliyorsunuz zaten beni. Tanıyorsunuz. Bugün size Aylin 3 şey gösterecek. 1. Dur ben bunu getireyim. Bir tranbolin. Şöyle köpük gibi bir şeyden. Bu aslında sünger gibi bir şey arkadaşlar bu arada. Böyle köpük değil. İşte böyle bir şey kullanacağız. Böyle üstünde zıplayacak minişler. Yere ses gitmeyecek. Ondan sonra şunu getiremem. Sen kamerayı götür. Ay kamerayı ben götüremem lütfen. Tamam. Banyomu nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bu arada banyo yaptım ben. Bir de şuranın yerini değiştirdim. Yani yatakların yerini, her yatak gözüküyor artık. Mutfağın falan her şeyin yerini değiştirdim. Yukarıya da yemek masası falan koydum. Daha güzel oldu arkadaşlar. Onları hep, hep size göstereceğim. Bir de son göstereceğim şey sürpriz. Söyleyebilir miyim? Söyleyesem ne olur? Söyleyeceğim. Söylemeyeceksin. Ah tamam. Ay ışık hala üstüme parlıyor. Konuşurken şu bakın şöyle. Üstüme parlıyor ışık. Şu an biri bana bağırıyor. Aylin video çekiyor. Susunuz lütfen. <laughs> Ver anneanne. Arkadaşlar pardon, anneannem bana meyve veriyor şu an. Yiyeyim diye. Aç olduğumu düşünüyor.
Yerlere koyma.
<laughs> Hadi videoyla aileyi karıştırıyorsun aile. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum <laughs> videoma. Öncelikle şu trambolini yapacağız. Aylin'e önce bir makas lazım. Aylin makas alıyor. Aylin makas bulamıyor. Makas yok. Makas yok. Evet. Ama başka şeyler buldu. Ondan sonra Cuma gidiyor makas bulmaya. Arkadaşlar şimdi makas buldu. Evet ve boşu boşuna şu an video yürüyor ama videoyu duraklatamıyorum. Evet, şu üç malzeme gerekecek. Bir büyüteç. Büyüteciniz yoksa yuvarlak bardak gibi bir şey de <laughs> kullanabilirsiniz. Merhaba Leyla. Merhaba. Çünkü ben bana yuvarlak bir şey lazımdı. Öncelikle şunu şunun üstüne koyuyorum.
Sonra şu siyah kalemle şöyle şurasını tam ortasından tutarak üstünden geçiyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şurayı birleştirelim. Olmadı çünkü. Yeri boyuyordum. <laughs> Evet. Ne kadar güzel ya. Yeri boyadım. Neyse şöyle arkadaşlar. Bir çember elde etmiş oluyoruz. Bu arada ben bunu azıcık pembe pudrayla boyadım. Videoya başlamadan önce görüyorsunuz şu ortası azıcık pembe turuncu karışımı. Ama siz sürmeyebilirsiniz. Görüyorsunuz zaten şurası azıcık pembe. Evet, ondan sonra dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıdaki insanlar bıdı bıdı yapıyor. Gerçekten bu arada arkadaşlar dışarıdaki insanlar. Sonra bunu çizdiğim yerden doğru kesiyorum. Bayağı küçük bir trambolin oluyor biliyorum. Ondan sonra geri kalanıyla yatak yapacağım arkadaşlar. Onu daha <laughs> söylemeyi unutmuşum. Şöyle. Evet, güzel bir trambolin oldu. Şimdi ama bence yatak yapmayalım bunu. O yüzden zaten söylemedim yatak yapacağımızı. Çünkü yatak yapmayı düşünmüyorum. Şöyle şu ikisini alırım. Belki şöyle güzel bir koltuk yapabilirim. Ya da şuna ayak yapabilirim. Ya da yapmayabilirim arkadaşlar. Onu da tam bilmiyorum. Ama böyle yaparsam üstünde miniş duramaz. O yüzden ben şu ikisiyle beraber bir koltuk yapacağım. Şimdi sıvı yapıştırıcımı getiriyorum. Önce şunu bir kaldıralım. Şunu da kullanacağım. Şöyle şunları bir kenara alalım. Makasımız bir dursun. Ve birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bacağımı incittim zaten arkadaşlar. Bu arada zor yürüyorum. Evet. Geldim. Sıvı yapıştırıcı getirdim. Yanımda. Güzelce oturalım. Şöyle. Öncelikle şöyle sıvı yapıştırıcımı açayım. Benimkinin ucu tıkandığı için benimki böyle bir şey arkadaşlar. Ben o yüzden onu tamamen açacağım. Ama işte bu açtığım için özellikle dikkat edeceğim. Ve şöyle yapacağım. Önce şunu, şu kalan kısmın şurasını şuraya kadar komple bir kesiyorum.
Evet, şu parçayı yapıştırıcıya batırıyorum arkadaşlar. Yapışkan mı? Yapıştırıcıya batmış mı diye de kontrol ediyorum. Yok, vazgeçtim, <laughs> böyle yapmayalım. Böyle yapmayı düşünmüştüm videodan önce ama evet olmuyor. O yüzden ben direkt boca edeceğim. Boca edeceğim de denmez şimdi. <laughs> Şöyle. Ben kontrol ediyorum dibe geldi mi diye. Dibe geldiğinde çünkü hareket ettirmeye başlayacağım arkadaşlar. Ay bir gelmedi gitti ya. Bak gelmiş arkadaşlar. Evet şöyle ben. Siz silikon tabancasıyla falan da yapabilirsiniz. Bakın sürdüm yapıştırıcıyı. Kapatıyorum ağzını. <clears throat> Ve kapatamıyorum ağzını <laughs> arkadaşlar. Yapıştırıcımın kurumasını istemiyor olsam da yapamadım, evet. Şöyle. Şunu şunun üstüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Kurumasını bekleyeceğim. Önce tabii şöyle tutuyorum. Arka kısmında kuruduktan sonra şurası azıcık kalıyor gördüğünüz gibi. Şurası kuruduktan sonra kesebilirsiniz ama kurumadan önce lütfen kesmeyiniz. Şöyle ya da azıcık daha geri çekelim biz bence bunu arkadaşlar. Yer olsun oturmak için. Evet, artık arka kısmını <laughs> kesmenize gerek kalmadı. Şöyle güzel yumuşacık bir koltuk. Bir tranbolin. Trambolinin altına bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için daha önce kullandığım şu şeridimi kullanacağım. Onu şu kısma yapıştırıyorum. Alt kısmına yani. Ya da tam tersi şu kısmı alt kısmı olsun. <laughs> Çünkü kötü bayalı kötü gözüküyor o yüzden. Şöyle. Şunu şu şekilde keselim. Ve buna şunun şurasında yok tamam olmuyormuş. Şunun şurasında azıcık yapıştırıcı var. Ondan yararlanarak şöyle şöyle yapıyorum. Açılırsa tekrar yapıştırabilirsiniz koltuğu. Çünkü daha kurumadığı için açılabilir. Evet ve evet çok tatlış bir tranbolin. Masa da olabilir hatta şöyle. Çok güzel. Bunu otelimin önüne ya da şu evlerin ya da böyle okulun falan bahçesinin önüne falan koyabilirim arkadaşlar. Şöyle bir koltuk. Bunu kesinlikle ve kesinlikle otele koyacağım. O zaten kesin. Şu kuruyor kenarda arkadaşlar. Şöyle de yapabilirim. Şöyle de yapabilirim. Çevirip şöyle de kullanabilirim. Ama ben bence önce bunun kurumasını bekleyeyim. Çünkü bütün pislik altından yapışıyor.
Evet. Şöyle. Evet, yapıştırıcının gücü bu. Evet, şimdi banyoyu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Öncelikle şöyle kağıt almaya çalıştım. Şöyle böyle gökkuşağı gibi bir kağıt alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu benim orada yaptığım gibi böyle katlıyorsunuz. Sonra şu kısmını da katlıyorsunuz. Ve şu kısmını da katlıyorsunuz. Şurada görüyorsunuz zaten. Şöyle nereleri katladığımı. Ondan sonra böyle genelde kolilerin üstünde olan koliler düzgün dursun diye burada var böyle şeyler. Siyah şurada yapışan şeyleri görüyorsunuz. Onlardan birini bulup alıp oraya yapıştırıyorsunuz. Ya şununla ya da normal.